Herkesin uzak adında masalı giderdi sevmeye sesi. Akıntılara kürek çekmenin usancıyla biriken bağrımda kimin hasretiydi bu ateş? İçimde ikinci bir insan olamadı onu sevme saadeti. Mufassal sevinçler birikti hüzünlerde. İnsan kal adında bir bela mıydı? Dalgın bir belge miydi kendisiyle hayat arasında? Bütün evlerin en mükemmel hatası mıydı sevda? Talan mıydı herkesle herkes olmak? Herkesin vaktiyle adı sinem olan uzun bir yasa değer miydi eli diliyorsa Seyit Han? Bir yere üzgün üzgün bakmaksa dünya, her sabah kimin ödünü koparırdı yaşamak? Hasar ayini akşamlarda lekeleniyor esna. En uzun suya en sessiz uzanan yüzümle dökülüyorum kusura. Kalbine özenle kırdığım umru, ayarı kusuruyla insan, yüzümün üzülmeye çalışılmış yerlerinde yeniden yeni bir insandı. Üzülmüş üzümün tadıyla ve ıslanırım kuşkuyla. Yüzümün üzgün yerleriyle uyumadım kırk uykuyu ona, yıkanmadım kırk yerde onsuzluğa. Dünyaya inanmış bir yüzü üzgün üzgün anlat bana. Ağzıma doldurduğum rüzgarla üflediğim sözler kalbinde dünya ezgisi taşıyan bir çocuğun resmiydi. Durup beklemenin durup beklemekle devam etmediği günlere bulaştır beni dünya. Kalbimin kenarındaki yavaşlığın, ölgünlük sanılmasındaki uzun kusur, dağlarına üzgün davranan bu yağmur anlamazdı anlamı. Ruhunda kocaman şüphe, kalbinde kara bir lekeyle mi doğardı insan? İnsan kör kuyularda merdivensiz kalan mı, bırakan mıydı? Yarısı gelinen, yarısı kalınan bir yer mi sevda? Başını ve sonunu unuttuğum o son cümle mi ağzımda? Hayatı sevmeme tehlikesi geçirdiğim bu yerde kırk vakte bakıp usandım senden mavisi bozuk şiir. Başı dönen bir sözcüğü alıp avcuma her duası feciyle biten bir ibadetti onunla yaşamak.
Anlaşılmaz humma özürlü bir vefayla kalmalı mı ayakta? Bağlanmalı mı yüzüyle yüzümü bir yetim gibi seven sabrıma? Bağlanmalı mı beni dışarıdan edip içeri alan manaya? Başkasının ayaklarıyla devam edilir mi hayata ve insan ancak güzel bir acıyla mı kalabilirdi uykuda? Güle siyah davrandım, utandım unutkanlıkla, alnımla, ağız tadımla. Bir kalmak acısı demirin ağrısından da ağırca, bembeyaz şeylerden bahsedecekken bir güle kırmızı davranmanın masalında kalmaktı sevda. Kalmak adında bir huyu ve çukuru her sabah katlamak, her akşam saklamaktı unutmak. Utandığım bir yüzü oluyor mu eşyanın? Durmaksızın bir yerimi kurcalıyor mu yoksulluk? Günün öğünlerinden yapılmış bir mutsuzluğa mı çağırıyordu birbirine insan, suçlu oluşunda bir suçlu olmadığını anlayarak?